İlimin ve bilimin takipçisi, teknoloji severin hizmetçisi program Siberya'dan sevgiler, saygılar sevgili izleyenler. Her hafta yaptığımız gibi bu hafta da teknoloji dünyasında hızlı bir tura çıkaracağız sizi ve ne gelişmiş, ne olmuş, ne bitmiş sizi aydınlatmaya çalışacağız. Siberya'nın yeni bölümü başladı. Büyüyen şehirler ve artan nüfus tabii ki trafik derdini de beraberinde getiriyor. Özellikle İstanbul gibi bir yerde yaşıyorsanız bazı saatlerde bir yerden bir yere ulaşmak imkansız hale gelebiliyor. Mesela bir örnek vereyim size. Diyelim ki cuma akşamı saat altı buçukta Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan uçağınız kalkacak ve siz Avrupa yakasındasınız. Ben size bir şey diyeyim mi sevgili izleyenler? Arabayla gidin. O gün o saatte yola çıkacaksın, iki buçuk saatte havalimanına varacaksın. Kemerini çıkardın, cüzdanı koydun, çantanı açtın derken yarım saat kaybedeceksin. Zaten bir saat erken gitmişsin, onu da bekleyeceksin ve uçakta kafadan yarım saat rötar yapacak. Ben sana bir şey diyeyim mi? Sabiha'ya kadar gitmişken oradan kaptır İzmir'e, arabayla git. İşte bunu düşünen bir tasarımcı insansız hava aracını insan taşıyabilir hale getirmiş ve aslında insanlı bir insansız hava aracı tasarlamış. Pratik bir çözüm gibi gözükse de bayramda bununla memlekete gittiğimizde, köy meydanına pata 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 diye indiğimizde garip karşılanabilir.
Dünyanın yörüngesindeki Uluslararası Uzay İstasyonu'nda çalışan astronotlar yarınlarımız için, uzay çağımız için araştırmalar, deneyler yapıyorlar. Yani o astronotlar dünyadan uzakta, eşlerinden, dostlarından uzakta, uzayın gurbet ellerinde. Yiyecekleri bitse, içecek suları kalmasa, bir başına çaresiz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Adamlar uzaydaki astronotların ihtiyaçları için uzaya üç ton yük taşıyan kargo gemisi göndermişler. üç ton erzak biz dünyadakilerde yok. Olayı niye abartıyoruz? Niye bir anda dramatize ediyoruz? Sevgili izleyenler, gönderilmesi daha önce üç kez ertelenen uzay kargo gemisi Cygnus sonuçta başarıyla gönderildi. Ve uzaydaki astronotlara da ulaştı. Astronotların gözü aydın. Geldi nevaleler.
Fırlatılması daha önce üç kez ertelenen özel kargo gemisi Cygnus sonunda başarıyla fırlatıldı. Uluslararası Uzay İstasyonu'na gönderilen Cygnus üç ton ağırlığında yük taşıyor. iki bin on dört yılında Cygnus aracının fırlatıldığı Antares, taşıyıcı roketi fırlatmadan kısa süre sonra infilak etmişti. Nedeni henüz belirlenemeyen olayda ölen ve yaralanan olmamış ancak iki yüz milyon dolar civarında maddi hasar meydana gelmişti. iki bin on dört yılında parçalanan araç, şirketin uzaya yolladığı dördüncü gemiydi. Uluslararası Uzay İstasyonu'na yapılacak sekiz ikmal misyonu için bir virgül dokuz milyar dolar ödeniyor. Yeryüzünden dört yüz kilometre kadar yükseklikte seyreden Uluslararası Uzay İstasyonu'nda halen Amerikalı astronot Scott Kelly, Kjell Lindgren ile Rus kozmonotlar Oleg Kononenko, Mikhail Kornienko ve Japon astronot Kimiya Yui görev yapıyor. Ekibin istasyonda yüz altmış üç gün daha kalması öngörülüyor.
Ünlü düşünür Arşimet'in bir sözü var sevgili izleyenler. Bana yeterince uzun bir kaldıraç verin, dünyayı yerinden oynatayım demiş Arşimet. Şimdi dünyayı yerinden oynatmak istiyorsak Arşimet olmamıza bile gerek yok. Hemen içinde bulunduğumuz bilgi çağında YouTube'a girip yarım yamalak bir İngilizce ile how to dünyayı yerinden oynatmak yazsak eminim o konuda bile yüzlerce video bulabiliriz. Eskiden yapısını çözemediğimiz, hatta bazılarımızın şeytan icadı dediği teknolojik aletlerin artık nasıl yapıldığını internette bulunan kaynaklar sayesinde çözebiliyoruz. Hatta bunların bir kısmını o kaynaklar sayesinde kendi evimizde bile yapabiliyoruz. İşte şimdi size buna bir örnek göstereceğim. Bir pil ve iki mıknatısla yapılan basit bir motor. Homopolar motor. İzliyoruz.
Uzaydaki astronotların günlük hayatlarını az çok filmler sayesinde bilebiliyoruz. Peki bilmediğimiz bir şey var. Acaba bu astronotlar işten güçten arta kalan vakitlerinde hobi olarak ne yapıyorlar? İşte İngiliz astronotun hobisi sevgili izleyenler. İngiliz astronot koşmayı seviyor ve uzayda maraton koşacak. Nasıl olacak bu? İzleyelim.
Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yüz yetmiş üç gün boyunca görev yapacak olan Tim Peake, yirmi dört Nisan iki bin on altıda koşulacak Londra Maratonu'na uzaydan katılacak. Maraton sırasında uzay istasyonundaki koşu bandını kullanacak olan Peake, Londra Maratonu'nu dünyanın dışına taşımaya hazırlanıyor. İngiliz astronot, yerçekimsiz ortamla baş edebilmek için yarış sırasında kendisini özel bir donanımla koşu bandına bağlayacak ve önündeki büyük ekrandan Londra'da koşulan maratonu canlı izleyecek.
İnsanın mükemmel bir dizaynı var. İçimizde onlarca organ, milyonlarca hücre var ve bunlar bir şekilde birbiriyle uyumlu şekilde çalışıyor. Ve bunların bir tanesinin ya da birkaç tanesinin aksaması bizim hayatımızı bitirebiliyor. Organ bağışı son zamanlarda üzerinde çokça durulan bir konu sevgili izleyenler. Hayırsever insanlar bu dünyadan göçüp giderken kalanlar için, onlara bir umut olmak için organlarını bağışlıyor. Ama tabii bazen bu yetmiyor. Bu yüzden de bilim adamları kalan sağlar bizim olsun diye çalışmalara devam ediyor. Bilim adamları üç boyutlu yazıcıyı kullanarak damar üretmeyi başarmışlar. Şimdilik henüz insan damarı kadar işlevli olmasa da gelecek için güzel bir umut ışığı.
Uzayı gözlemleyen gökbilimciler bizim galaksimiz olan Samanyolu galaksisinin ortasındaki kara deliğin etrafında bir manyetik alan keşfetti. Şimdi bu habere üzülsek mi, sevinsek mi? Uzayın ortasında bir kara deliğin etrafındaki manyetik alan bizim hayatımızdan ne götürür, hayatımıza ne getirir? Ben de sizin gibi bilmiyorum. O yüzden haberi izleyelim.
Science dergisinde yayımlanan makalede Samanyolu'nun merkezindeki Sagittarius A adlı on iki milyon kilometre genişliğindeki kara deliğin dış olay ufkunda birbirine geçmiş düzensiz manyetik alanlar bulunduğu belirtildi. Devasa kütleli kara delikteki yoğun çekim kuvvetinin ışığın yolunu saptırdığı ve kendini aydınlatan dış olay ufkunu büyüttüğü kaydedildi. Olay ufku, kara deliğin ışık ve diğer radyasyonların sızamadığı sınırları anlamına geliyor. Herhangi bir madde, kara deliğin olay ufkuna yaklaştığında atomları parçalanıyor ve atom çekirdekleri olay ufkunun altında kayboluyor. Kara deliğin yoğun manyetik alanına yakalanan hafif elektronlarsa yüksek hızdaki manyetik girdaba fırlatılıyor. Tespit edilen manyetik alanların bir kara deliğin nasıl çalıştığı hakkında yeni fikirler vereceği tahmin ediliyor.
Bazı insanlar gerçekten temizlik hastası. Tamam, temizlik iyidir, hijyen önemlidir de adam var el sıkıştıktan sonra gidip üç kere elini yıkıyor. Evine misafirliğe gidiyorsun, arkandan ıslak bezle dolaşıp duruyor. İşte bu durum bazen rahatsız edici olabiliyor. Tamam kardeşim, temizlik hastasısın da, her şeyin temizliğine dikkat ediyorsun da, oraya buraya koyduğun, elinden düşürmediğin, cebine sokup sokup çıkardığın, ondan sonra da ağzına götürdüğün o cep telefonunu temizleyebiliyor musun? Cep telefonu belki de paradan sonra hayatımızdaki en kirli şey sevgili izleyenler. İşte Japonlar böyle düşünen insanları da düşünmüşler ve suya dayanıklı, hatta sabuna da dayanıklı bir cep telefonu üretmişler. İşte temizlik hastası kardeşim, artık cep telefonunu bununla bir güzel keseler, öyle kullanırsın.
Akıllı telefon, akıllı bileklik, akıllı saatten sonra şimdi de akıllı cüzdan üretmişler. Baktığınız zaman normal bir cüzdandan farksız gibi gözüken bu cüzdan cep telefonunuza Bluetooth'la bağlanıyor ve mesela cebinizdeki cüzdanda kredi kartı kaybolduğu zaman size bilgi veriyor ya da cüzdanınızı kaybettiğiniz zaman cüzdanınızdan size konum bilgisi gönderiyor. Şimdi bu özellikleri taşıyan bu cüzdana akıllı cüzdan demişler ama bana göre akıllı cüzdan hesabını kitabını bilen, kredi kartına gereksiz abanmanızı engelleyen, abidik gubidik şeylere masraf etmenizi, israf etmenizi önleyen cüzdandır. Akıllı cüzdan bence budur. Ha bu yapılır mı? Bir gün belki yapılır. Yani cüzdanın akıllısını yapmak kolay da insanın akıllısını yapmak zor.
Akıllı telefonlarla Bluetooth üzerinden kablosuz bir şekilde bağlantı kuran akıllı cüzdan doğrudan telefon ekranına bildirimler gönderebiliyor. Secure Pockets olarak adlandırılan teknoloji sayesinde cüzdanda kartların bulunduğu bölge özel olarak korumada tutuluyor ve kimlik ya da kredi kartı gibi kartlar eksik olduğunda kullanıcının telefonuna bildirim gönderiliyor. Ayrıca cüzdanınız yanınızdayken telefonunuzu bir yerde unuttuğunuzda telefonunuza bildirim göndermek veya cüzdanınızı kaybettiğinizde telefon ekranından cüzdanınızın yerini tespit etmek mümkün olabiliyor.
Geçen yıl bu zamanlar Prag'da Uluslararası Astronomi Birliği toplandı ve üç bin bilim adamı bir araya geldi ve Plüton'u gezegenlikten çıkardı. Evet, biz yıllarca ilkokuldan beri Samanyolu Galaksisi'nde dokuz gezegen sayıyorduk. Artık Plüton hariç olduğu için gezegen sayımız sekiz. Siz kimsiniz kardeşim? Plüton'dan ne istediniz? Plüton'u niye gezegenlikten çıkardınız? Güneşin etrafında dönüyor mu? Dönüyor. Küre şeklinde mi? Küre şeklinde. Yani yörüngesi Neptün'le kesişiyor diye yapılır mı bu Plüton'a? Ayıp değil mi? İşte zannedersem kendilerini kötü hissetmiş olacak ki bu astronomlar şimdi bize Plüton'un en detaylı, en net görüntülerini gönderip duruyorlar. Yazık değil mi? İşte o Plüton'un görüntülerini izliyoruz ve eski dokuzuncu gezegenimizi sevgiyle yad ediyoruz. Gezegenlikten çıkarılınca nereye gider şimdi Plüton? Nasıl eder? Yenilenebilir enerji diye bir kavram var. Yani bu enerji türü, bunun kaynağı öyle petrol gibi, kömür gibi yerin altından çıkarılıp kullanıldıktan sonra bitmiyor, kendini yeniliyor ve sürekli bize yeni bir enerji kaynağı gibi hizmet veriyor. Kanadalı bir enerji şirketi bu yenilenebilir enerji kaynaklarına bir yenisini daha eklemiş sevgili izleyenler ve okyanusun altına yerleştirdikleri hava balonlarının ve su basıncının yardımıyla enerji üretmeyi başarmış. Bu haberin bütün dünyaya örnek olmasını ve bundan sonra yenip bitirilebilir değil, yenilenebilir enerji kullanılmasını temenni ediyor, saygılar sunuyorum.
Kanada'da Haydoslar adlı şirket, yenilenebilir enerji konusunda alternatif bir kaynak yaratmak için geliştirdiği sualtı balonları projesinin testlerine başladı.
Toronto yakınlarındaki Ontario Gölü'nün elli beş metre derinine kurulan ve altı balondan oluşan tesis bir boru hattıyla elektrik şebekesine bağlandı. Balonlardaki havanın oluşan basınçla türbinleri döndürerek elektrik üretmesi sağlanıyor. Balonların içindeki sıkıştırılmış havaya uygulanan göldeki doğal basınç, havayı araziye pompalamak için kullanılıyor. Bu süreç içinde türbinden geçen hava elektrik oluşturuyor. Ontario Gölü'ndeki sistem üç yüz otuz evi elektriklendirme kapasitesine sahip ve bunun istenilirse artırılabileceği de ifade ediliyor.
İşten güçten, okuldan, dersten arta kalan zamanlarınızda kafa dağıtmanız için Siberya'da sizlere her hafta bir de oyun tanıtıyoruz. Bu haftaki oyunumuzda insanların sanal alemde kendilerine adeta bir dünya yarattıkları, saatlerce, günlerce, aylarca bilgisayarın başından kalkmadan oynadıkları bir oyun World of Warcraft'ın yeni sürümü Legion. İyi oyun, güzel oyun da sevgili izleyenler, aman diyeyim kendinizi kaptırmayın. Nice koç yiğitler gördüm ki oyunda level kasacağım diye eşini, dostunu, çoluğunu, çocuğunu koyvermiş. Aman diyeyim dikkat.
Ve sıra geldi Siberya'da sizler için ayırdığımız köşeye. Bildiğiniz gibi her hafta Siberya'da sizlerin de icatlarını, cin fikirlerini, günlük hayatımızı kolaylaştırmak adına projelerini bu ekranda okuyoruz ve dünyaya duyuruyoruz. Bakalım bu hafta bize kimler nasıl projelerle ulaşmış? İstanbul'dan İsmet Kurt. Abi İstanbul'da her gün milyonlarca insan metroyu kullanıyor. Trene gidene kadar çok uzun bir yolda binlerce adım atıyor. Acaba metroya giden yola bir sistem yerleştirseler, üzerinde yürüyen insanların ağırlığından elektrik üretsek, en azından metronun elektriği oradan çıksa güzel olmaz mı demiş İsmet. Çarpılmayalım İsmet. Elektrik üreteceğiz diye metroya giderken topuktan topuktan elektrik yemeyelim. Yani bilmiyorum mantıklı mı? Gerçi kulağa mantıklı geliyor ama randımanlı mı yoksa karlı bir iş mi onu uzmana sormak lazım. Biz buradan duyurmuş olalım. Antalya'dan Hülya Yaban. Kendi uydumuzu yapabiliyoruz. Kendi uçağımızı üretebiliyoruz ama hala uzaya gidemiyoruz. Merak ediyorum acaba neden iki bin on beş yılında olmamıza rağmen uzaya gitmeyi denemiyoruz? Sorumu yayınlarsanız sevinirim demiş Hülya. Hülya, bence biz diğer ülkeleri bekliyoruz. Hele onlar bir gitsinler, baksınlar, görsünler. Sonra güzelse biz de gideriz diye düşünüyor olabiliriz. Biliyorsun bizim milletimizin böyle genel bir yaklaşımı var. Bana kalırsa biz şu anda bence uzaya insan gönderebiliriz. Yani buradan adamı uzaya kadar fırlatırız ama oradan aşağı indirebilir miyiz? Bundan emin değilim. İnşallah bir gün bunu başarırız diyorum. Ve sevgili izleyenler, sizlerin de cin fikirlerini, icatlarını, projelerini Siberya'ya bekliyorum. Bilim ve fen dünyasında hızlı bir tur attık ama maalesef bu hafta da Siberya'nın sonuna geldik. Yapımda ve yayında emeği geçen arkadaşlarla birlikte biz şimdi ufak ufak evlerimize dağılırken sizlere de buradan veda ediyoruz. Haftaya yeni bir Siberya'da görüşmek dileğiyle. Esen kalın.